Y gezegeninden herkese merhabalar, ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber muhteşem bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam ben ilk defa geldim kanala, bu ne serisi bilmiyorum diyen arkadaşlar için hemen kısaca bir açıklama yapayım. dört tane A Y T kimyadan rastgele konu seçip dört net yapmayı hedefliyoruz arkadaşım bu video serisinde. Haydi gelin bakalım bu sefer sırada bu dört sorumuz neymiş bir göz atalım. Hocam öncelikle bir entalpi sorusu görüyorum. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği vermişler bize. Hemen yakaladım. Ne öğrenmiştiniz? İlk önce grafiğin başladığı nokta girenleri size temsil ediyordu. Grafiğin bittiği nokta ise ürünleri temsil ediyordu. Yani aşağıya doğru bir grafik görüyorsun. O zaman diyorum ki delta H sıfırdan küçüktür. Yani egzotermik bir grafikten bahsediyorum. Egzotermik bir tepkimeden bahsediyorum. Peki hocam delta H eşittir ürün eksi giren formülüyle bulunuyordu. Ürünlerin potansiyel enerjisi kaç arkadaşım? altmış. Bunu yakaladım. Hocam girenlerinki kaç? doksan. Tamam, bunu da yakaladım. E hocam altmıştan doksan çıkardım. Ne geldi? Eksi otuz kilojül gelmiş oldu. Yani böylelikle delta H değerini hesapladık mı? Hesapladık. Yani tepkimenin entalpisi eksi otuz olarak karşımıza geldi. Peki hocam egzotermik tepkimelerde ısı nerede olurdu? Tabii ki ürünler tarafında olurdu değil mi? Yani ısı açığa çıkardı. Isı açığa çıktığı için tepkimenin gerçekleştiği kap zamanla ne olacak? Isınacak. Bu doğru. Hocam girenlerin toplam entalpisi ürünlerin toplam entalpisinden büyüktür demişler. Hocam girenlerinki ürünlerden büyük olsun ki ürün eksi giren yaptığımızda eksili bir değer bulalım ki zaten şuradan da girenlerin doksan, ürünlerin altmış olduğunu görüyorum. Yani girenlerin daha büyük olduğunu yakaladım. E hocam tepkime entalpisini az önce hesapladık. Ne bulmuştuk? Eksi otuz bulmuştuk ama bana burada ne vermiş? Artı otuz vermiş. O zaman diyorum ki bu hatalı bir cevap. Devam edelim ama tepkime denklemi diyor. Bu şekilde gerçekleşir. Şurası neydi? Girenler, yani A artı B girenler, üç C artı D de ürünler ve ısı açığa çıktığı için ısı nerede yazılmalı? Enerji okun sağ tarafında, yani ürünlerde yazılmalı. Doğru. Peki hocam üç mol C'nin aslında oluşumunda otuz kilojül ısı açığa çıktıysa bir mol C oluştuğunda bir katsayısında on kilojül ısı açığa çıkmalı. Aynen öyle. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? A seçeneği gelmiş oldu. Yani tepkime entalpisini eksili bir değer olduğunu bize göstermeleri gerekiyordu. Çünkü entalpi değerinden bahsediyoruz. Ama şöyle bir cümle kursalardı, bakın onu da hatırlatmış olayım. otuz kilojül ısı açığa çıkmıştır deseydi evet artı olarak almam gerekirdi. Geldim bir diğer soruya. Bir denge sorusu görüyorum. Bunu genellikle ben kodluyorum. Köpek kaçırtan şeklinde kodluyorum. Hocam köpek kaçırtandan kastınız ne? Bir formüldü değil mi? K P K C ilişkisini aslında size anlatan bir formüldü. Peki buradaki delta neydi? Ürünlerden girenlerin çıkarılmasıyla bulunuyordu. Yani ürünlerdeki molün toplamının girenlerdekilerin toplamından çıkartarak buluyorduk. Ama bu baş katsayılarla alakalı bir kısımdı ve sadece ve sadece gazlar alınıyordu. A ve B olmak üzere iki maddem olduğu için n eksi üç gelecek delta n dediğimiz değer. Bunu yakaladık. Peki hocam K P değerini bir bölü yirmi iki virgül dört vermişler. K C değerini iki vermişler. Bunu biliyorum. T'yi de muhakkak ne yapacaktım sıcaklığımı T'mi? Kelvin cinsinden yazacaktım. Hemen iki yüz yetmiş üçün üzerine artı iki yüz yetmiş üç ekleyerek bunu ne yapıyorum? Kelvin'e çeviriyorum. Yani iki yüz yetmiş üç ile iki yüz yetmiş üçü topladığınız anda beş yüz kırk altı Kelvin geldi. O zaman diyorum ki buraya beş yüz kırk altı Kelvin diye yazacağım. E hocam R'yi ne seçmeliyim? R'nin iki tane sayısal değeri vardı. Hatırla, gazlarda konuşmuştuk. sıfır virgül sıfır seksen iki ya da ne kullanıyordun? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç kullanıyordun arkadaşım. Şurası da delta n'imde ne gelmişti? N eksi üç gelmişti. Farkındaysan soru formülde yerine koyma sorusu. Formülü bilen bir öğrenci çok rahat bu soruyu ne yapar? Çözer. Bundan sonrası matematik, hemen yapalım. Şunlar ne yaptı? Sadeleşti. Şurada iki kaldı. Hocam şununla şunun çarpımı da ne yapar? kırk dört virgül sekiz yapar. Yani kırk dört virgül sekizin ne olacak hocam? N eksi üçüncü kuvveti olacak. Şuradaki ikiyi de ne yapayım? Paydaya alayım. Burası ne oluyor? bir bölü kırk dört virgül sekiz oluyor. Hocam o zaman n eksi üç değeri eğer şayet eksi bir olursa kırk dört virgül sekiz paydaya geçer. bir bölü kırk dört virgül sekize eşit olur. O zaman diyorum ki n eksi üç değeri ne olmalı? Eksi bir olmalı. N buradan ne geldi? iki gelmiş oldu. Aslında bu kadar basit bir soruydu arkadaşım. Ama formülü bilmiyorsan patladın demektir. O zaman geldiğim bir diğer soruya. Bir önceki videolarda hocam biraz on ikinci sınıf sorularından da çözer misiniz diye bir istek geldi. Bunun üzerine size bir elektrokimya sorusu koydum. Hocam ne vermişler? Pi sisteminde bakır elektrodun kütlesi zamanla ne oluyormuş? Artıyormuş. Hemen hatırlatma yapıyorum. Dersimiz ne arkadaşım? Kimya. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olurdu. Hatırla. Hemen kodlamamızı hatırladık. Yani katotta indirgenme olduğu için kütle zamanla ne olurdu? Artardı. Katotta birikme oluyor çünkü. Anotta ise yükseltgenmeden dolayı aşınma oluyor. Elektrodunuzun kütlesi zamanla azalıyordu. E kütle zamanla artıyorsa bakır dediğiniz şey nedir? Katottur. Hocam çinko ise anottur. Hemen yakalamış oldum. Böylelikle artık soruyu cevaplayabilirim. Bir de tabii ki kaplardaki maddelerin derişimleri çok önemliydi. bir molara bir molar vermişler. Okey, o zaman diyorum ki sorun yok. Bakır katısı var. Yani bakır elektrodu var. Bakır nitrat çözeltisi var. Çinko katısı var. Çinko nitrat çözeltisi var. Kontrollerimi de sağladım. Şimdi soruyu çözebilirim arkadaşım. Çünkü derişimler farklı değil. İşte elektrodun batırıldığı çözeltinin ne olduğu benim için önemliydi bu tarz sorularda, değil mi? O yüzden bir kontrol yaptım. Peki hocam dış devrede elektronlar anottan katota her zaman göç ederdi. O zaman diyorum ki elektron akışı ikinci kaptan birinci kaba mı doğru?
Yoksa birinci kaptan ikinci kaba mı doğru? Tabii ki birden ikiye doğru olacak. Anottan katotayı da her zaman unutma. Birinci öncülüm yanlış. Hocam birinci kap anot olduğu için yükseltgenme gerçekleşir. Doğru. Hocam ikinci kapta ise ne olacak? İndirgenme olacak. Şurada söyledik. Peki hocam üçüncü öncüle geldim. Çinko artı iki derişimi zamanla artar demiş. Anotta ne olurdu? Aşınma olurdu. Yani şu çinko elektrodu zamanla ne olacak? Aşınarak çözeltinize çinko artı iki iyonu verecek. Çünkü yükseltgenme gerçekleşecek. Çinko artı iki iyon derişiminiz zamanla ne olur? Artar. Mesela katot kabındaki bakır artı iki iyonlarının derişimi ne olur hocam dersen onun da derişimi zamanla ne olacak arkadaşım? Azalacak. Çünkü katotta indirgenecek bu derişim. Yani bu bakır iyonları. Onu da hatırlatmış olalım. Böylelikle doğru cevabı bulduk. Temel düzey bir elektrokimya sorusuydu bence. Ha ama hocam sanki sınavda çok mu zor geliyor dersen hayır, o kadar da zor gelmiyor. Bunu ısrarla söylemekten vazgeçmiyorum. Geldim bir diğer soruma. Hocam aşağıda bazı metallerin standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre demir metalinden yapılmış bir malzemenin korozyondan korunması için aşağıdakilerden hangisi kurban elektrot olarak kullanılamaz diye sormuşlar. Bir kere şunu hatırlatalım. Hocam adı üstünde bak, kurban elektrot diyorum. Daha önceki yıllarda kurban elektrottan soru geldi ayrıca. Lütfen bunu da o yüzden önemseyin. Önemli bir kısım. Nedir bu kurban elektrot dersen hemen bunu bir özetleyelim soruyu çözmeden önce. Bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Hocam mesela şu X metali olsun, tamam mı? Ben X metalinin korozyona uğramasını, yani korozyondan kastım aşınmadan bahsediyorum. Korozyona uğramasını istemiyorsam X metalinden daha aktif bir metali buraya ne yaparım? Bağlarım ve böylelikle mesela Y metalini bağladım, etrafına kapladım bunu. Böylelikle Y metali daha aktif olduğu için ne yapar? Önce o aşınır. O aşındığı için Y'yi kurban etmiş olurum. X metalinde ne yapmış olurum? Korumuş olurum arkadaşım. Yani kurban elektrot sistemi böyle çalışıyor. O zaman kurban elektrodun ne olduğunu anladık. Korozyonun aşınma olduğunu anladık. Böylelikle şimdi soruyu çözeceğim. Yani o zaman ben X metalini koruyacaksam ne yapmalıymışım? Y gibi X metalinden daha aktif olan bir metal bağlamam gerekiyormuş. Demir metalinden yapılmış o zaman bir benim elektrodum var, yani bir malzemem var ve bunu korozyondan korumak istiyorsam demirden daha ne bulmalıyım? Aktif bir metal bulmalıyım ki onunla kaplarsam demiri korumuş olurum. Ama hangisi kullanılamaz diye sormuş ve size soruda çok dikkat et, indirgenme potansiyellerini vermiş. Bakın biz metallerdeki aktifliği neyle açıklıyoruz? Yükseltgenme potansiyelleriyle açıklıyoruz. O zaman her bir denklemi aslında ters çevireceğiz değil mi? Yani bunların her biri indirgenme potansiyeli, ters çevirince yükseltgenme potansiyeli olacak ve hatırlatma yapıyorum. Bir tepkime ters çevrilirse pilin sayısal değeri ne olurdu? İşaret değiştirirdi. O zaman diyorum ki ben tepkimeleri ters çevirip yükseltgenme potansiyeline çevirirsem bunların işareti ne olacak?
Artıya dönecek. Bu da aynı şekilde artıya dönecek. Bunu yakalayın. Yani eksi ise artı, artı ise eksiye döner, işaret değiştirir. Burası da artı. Hepsine eksi vermişlerdi. Biz bunların hepsini ne yapacağız arkadaşım? Artı cinsinden yazacağız. Hemen bunların notunu almış olduğum. Peki hocam artık yükseltgenme potansiyellerini biliyorum. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan neydi? Daha aktifti. Bunu da unutmayın. Unutan varsa bunu da not alabilir arkadaşım. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha nedir dedik? Aktiftir dedik. Hocam demirin yükseltgenme potansiyeli kaç? Hemen şuradan bakıyorum. Birinci kısımda ne verildi bize? Demir verildi. Artı kırk dört dedim. O zaman artı kırk dörtten daha büyük bir metal kullandığım an aslında demirden daha aktif bir metal kullanmış olurum. Hocam benim de istediğim, kurban edeceğim elektrodum ne olacaktı? Daha aktif olmalıydı. Yani ben burada hangisi demirden daha aktif değildir onu arıyorum aslında. Çünkü kullanılamazı soruyor. Hocam kalayın, dikkat edin bak, kalayın artı sıfır virgül on üç, diğerleri sıfır virgül kırk dörtten büyük değerler. Bak şunların hepsi ne? sıfır virgül kırk dörtten büyük. Hocam bir tek kalayınki küçük. Çünkü kalay demire göre daha aktif değil. Demire göre daha pasif bir element. Bunu kurban elektrot olarak ne yapamam? Kullanamam. Ama lityum, magnezyum, alüminyum, çinko gibi metallerin yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için daha aktiftir diyorum ve daha aktif oldukları için de kurban elektrot olarak ne yapabilirim bunu? Kullanabilirim. Evet arkadaşım, bir soru çözüm videosunun daha sonuna geldik. Lütfen bana destek olmak için like atmayı unutmazsan çok sevinirim ve kanala abone olup yorumlara muhakkak görüşlerini yazmanı rica edeceğim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.